Altınova ilçesini baştan yaratma şansınız olsa ilk hangi değişikliği yapardınız?
İlk hangi değişikliği yapardım? Trafik sorununu çözmek isterdim. Öncelikle şu orta refüj, Dalçık projesinin yapılmasını çok isterim Altın. Çünkü trafik artık şişiyor. Biliyorsunuz ki burası sanayi şehri olmaya yakın bir ilçe. Artık trafik kaldırmıyor yani. Araç park konusunda orta refüjlerde hep sıkıntı oluyor. İş çıkışlarında mesela aşağıki ışıklardan karşıya geçmek 10-15 dakika süreyi buluyor. Bunun bir altyapı çalışması yapılarak değişmesini istiyorum.
Vallahi ne değişikliği yapacağız. Güzel vallahi gayet. Aynı şekilde devam edelim yani.
Oturma yerleri, yolları, oturma yerleri.
İlk yapacağım değişiklik büyük ihtimalle spor salonu olurdu. Ondan sonrasında zaten yeterli spor salonu yok. Yani belediyenin verdiği. Geri kalan hepsi ücretli zaten. Yani spor sahaları falan yapardım büyük ihtimalle.
İlk olarak bir kere şu caddeleri, yolları bir düzenlerdim. Baştan yaratma konusuna gelince ilk önce yapacaklarımın arasında şey olurdu. İnsanların sosyalleşebilecekleri bir yer, rahat rahat gidip aileleriyle, çocuklarıyla oturabilecekleri bir yer. Akşamları mesela sahil kısmına bir servis konulabilir belediye tarafından. Bunları hani insanların zaten burası küçük bir yer ve küçük bir yerde eğlence imkanınız hiçbir şekilde yok. Bunu eğlence olarak görmeyin çünkü çalışan insanlar stres atmak zorundalar. Ve bu stresi atabilecekleri küçücük bir yer bile yok. Bunları değiştirirdim herhalde.
Yabancı sorunu çözerdim. Sonra ikinci bir trafik sorunu çözerdim. Sabah akşam trafik sorununu, efendim yabancı sorununu.